20 sene evvel bir müftü kardeşimizle sohbet ederken akşam sohbetinde bana söylediği bir söz var. Bütün kardeşlerime bunu duyurmak istiyorum. Hocam dedi, ben aydın din adamıyım. Çocuklarımız hem Kur'an'ı öğrensin hem de Avrupa'nın fennini öğrensin. Biz Avrupa'nın fennine karşı değiliz. Bak adamlar Ay'a gidiyor. Bir de realite var. Tabii çocuklarımız bunu da öğrensin deyince hayır olmaz müftü efendi. Senin bu söylediğin İslami itikada uymaz dedim, sözünü kestim. Niçin? Avrupa Ay'a gidiyor. Ama onun Ay'a gitmek için kullanmış olduğu bütün fizik, matematik, kimya, bunların hepsinin kurucuları İslam alimlerdir. Kur'an-ı Azimüşşan'dan çıktığı için o fayda hasıl oluyor. İslam alimleri yapmış, onlar